Bir emekli öğretmenim. Bu artışlardan gerçekten ne kendim adıma ne de diğer emekliler adına hiç memnun değiliz. Neden? Neden? Çünkü paramızın alım gücü yok. İnanın markete gitmeye çekiniyoruz. Hadi şunu da alalım, bunu da alalım derken en az 1000 lira, 2000 lira tutuyor. Bizden daha kötü durumda olan emekliler ne yapsın? Ya ben üzülüyorum. Devletin bu, hükümetin bu politikasını da son derece eksik ve yanlış buluyorum. Nerede? Nerede? Ben bizzat kendi yakınlarımdan çok iyi biliyorum. O kadar sade besleniyorlar ki. Et alım gücü çok düştü. Tavuk bile deseniz çok yüksek. Yani Allah herkesin yardımcısı olsun. Birileri çok üst düzey yaşarken büyük bir kesim perişan durumda. Bunu görmeleri lazım.
Bir de kök maaş olayı var.
Kök maaş var. 4500 zavallıya vermişler. 4500 lira kök maaş yazmışlar. %50 indirim yapıyorlar. Pardon. Zam yapıyorlar. Adam hesaplıyor hesaplıyor. Yine 10 bini geçemiyor. Yine borçlu devlete. Ya bunu konuşuyoruz akşama kadar. Sayın milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla. Sayın Cumhurbaşkanımızı yanıltıyorlar herhalde. Bu ülkenin kanayan yarası en düşük emekli maaşı. Zaten adama vermişsin. Kök aylığı yüksek olanlara zaten vermişsin. Bir daha veriyor. Yine en düşük emeklilik parası yine 10 bin lirada kalıyor. Ya Cumhurbaşkanımızı yanıltıyorlar herhalde ya. Başka bir şey düşünemiyorum ben. Çok kızgın. EYT. Herkese emekli yapalım bu ülkede. Herkes emekli olsun. Doğan çocuğu da emekli yapalım. Kim çalışacak bu ülkede ya? EYT kanayan bir yara bu ülkede. Yazık günah ya. Yani diyeceklerim bu kadar yani. Başka ne diyebilirim ki?
Adınızı soyadınızı söyler misiniz?
Yüksel Kutlu benim adım soyadım. İşleri için herhalde marketlerde özel ilgilenen elemanlar var. Sabah, öğlen, akşam değişiyor. Sabah, öğlen, akşam değişiyor. Efendim tepesine tepesine bineceğiz. Kimin tepesine bindiniz şimdiye kadar? İki tane zabıta gönderiyorsunuz formalite icabı. Hepsi o. Denetim yok. Vah ülkem vah.
Yani emekli maaşı 10 bin lirayla insanlar ancak bir hafta 10 gün idare edebilir. Oysa daha emekli maaşları alınmadan etiket etiket üzerine değiştirdiler. Yani emeklileri yok sayıyorlar. İşin özeti bu. Yani olmasak yönetim için daha iyi. Hani okullar olmasa milli eğitimi daha iyi idare ederiz diyorlar ya. Emekliler de olmasa biz bu ülkeyi daha iyi idare ederiz diyorlar. Olay bundan ibaret. Yani Kunta Kinte yılı. İşin özeti bu. Yani emekliler yok sayılıyor. Emeklilerin bir bakıma ölüm yılı da diyebiliriz. Yani işin özeti bu. Yani ben şöyle düşünüyorum. İlk emekli olduğumda 20 tane çeyrek altın alabiliyordum. Şimdi ancak 3 tane çeyrek altın alabiliyorum. Yani iş bu hale geldi. Ama kendileri için lüksün sınırı yok. Harcamanın sınırı yok. Mesela Diyanet İşleri'ne bakıyoruz. Efendim bir eğitim çalışması için bir otele 3 milyon lira ödeme yapabiliyorlar. Yani sözüm ona tasarruf diyorlar ama Diyanet'in kendisi israf ediyor, tasarruf etmiyor. Ondan sonra fakir fukara efendim cennete daha yakındır gibi laflar ederek milleti oyalıyorlar. Şöyle söyleyeyim, vakti zamanında çocuğunu okutmuş, okutacak çocuğu olmayan, evi olan, kira derdi olmayanlar yine de yatalamıyorlar. Onu söylemekle yetineyim.
Emekliler geçinemiyor. Geçinemiyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Yani Tayyip Bey ne uygun görürse onu veriyor. Bir şey de yapılamıyor. Yani yine muhalefetin muhalefet etmesinin sayesinde biraz yükseltildi. İnşallah 17'ye çıkar diye umuyoruz bakalım.
10 bin lira sizin için yeterli bir ücret.
Hayır hayır, hiç değil. Hiç değil. Kesinlikle değil. Allah'tan o kadar az almıyorum ben ama alanlara da Allah yardım etsin yani. O para para değil çünkü. Hele bir de evi falan yoksa yanmış zaten. Ne ben emekliyim, evim olduğu halde iki emekliyiz. Eşim de emekli. Lüks bir harcamam yok hiç. Ama anca idare ediyor yani.
Simit 12 lira.
Yani.
Simit 12 lira. Anca simit alabiliyoruz.
Yani.
İkimiz de emekliyiz. Emeklilik yılı değil de sürünme yılı.
Tabii.
Evet. Onun için de hiç yani inşallah Allah şu CHP'yi başımızdan eksik etmesin. Onun sayesinde 49.25 aldık.
Tabii yoksa
İnşallah bastırıyorlar. İnşallah 17 olur.
tabii o Ya o niye öyle oluyor anlamıyorum. Yani bunun önüne geçilemezse zaten felaket. Yani aldığın zamlar hiçbir şey değil. Yani istediği kadar zamı yapsınlar. Fiyatlar, etiketler sürekli yükseliyor. Onu nasıl engelleyecekler anlamıyorum ben. Yani onun da herhalde bir çaresi yok.
Fiyatlara sadece söylentisi çıktığında hemen şey yapıyorlar.
Yani geliyor maalesef.
Evet, daha insanlar maaş alamadan o zamlar yükseldi.
Her şey artıyor. Artıyor.
Peynir olmuş 300 lira. Yani temel gıdalar çok yani insanların. Biz de iyi kötü şimdi maaşımız yetiyor, evimiz var, idare ediyoruz. Ama evi olmayan bu 10 bin lira maaş alanlara Allah yardım etsin.
Perakende artıyor fiyatlar ama belki artması da normal aslında. Yani şimdi işveren ne yapıyor? İşçinin maaşı yükselince asgari ücret, onun fiyatları değişiyor. Petrole devlet o zaman zam yapmasın. Elektriğe, suya, doğalgaza yapmasın o zaman. Hadi bir görelim bakalım. Zaten o doğalgaz zammı falan bence beklemede zaten. Ya patlayacak bence.
Bakan açıklama yapmış.
Çünkü
Bakan açıklama yapmış, doğalgazla elektrik artış yok diyor. 1 Nisan'ı bekliyoruz.
ya.
Duyuruda da zam geldi. Daha maaşlar yatmadan. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok kötü diyorum vallahi, dalga geçiyor emekli yılı diye yani. Emekli yılı nasıl olmuş 10 bin lirayla? Beslenemiyor emekliler kızım. Bu memleketin yükünü emekliler çekti. Şimdi kenarıya atıldı. Tamam mı? Bu şekilde yani. Böyle ben böyle değerlendiriyorum. Çünkü bizler zamanında çalıştık. Bizim gayemiz neydi? Vatan, bayrak yükseğe çıksın, vatan daha iyi olsun, daha refah olsun. Biz bu amaçlarla çalıştık. Ama bir düzen geldi işte. Millet cebini düşünmeye başladı. Daha da ileri gitmeyeyim. Konuşacağım çok şey var da. Sen de biliyorsun yani konuşacaklarını. Tamam kızım.
Önce zammı veriyor, daha zamları almadan ondan sonra bir sürü zamlar geliyor. Göstermelik bunların hepsi. İnanın üniversite mezunuyum, 22 yıllık iş hayatım var, memur emeklisiyim. Aldığım para şu andaki asgari ücretin çok altında. 11 bin lira alıyorum. Allah'tan evimiz var. Evimiz olmasa ve eşim olmasa, o da emekli, yanmışız. Allah kolaylık versin tek maaş alanlara, ev kirası ödeyenlere, çoluk çocuk yetiştirenlere. Yani bu zamların hepsi bence göstermelik. Arkadan biniyor zaten. Akaryakıta geliyor. Arabamıza binemiyoruz ya. Binemiyoruz yani. Kapıda duruyor. Çok acil bir şey olmadıktan sonra işte metroyu da otobüste onları tercih ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Market market geziyoruz. Yani bizim orada 4-5 market var. Gidiyoruz, bakıyoruz hangisinde indirim varsa, uygun olan varsa ve gerçekten ihtiyacımız olanları alıyoruz. Artık fuzuli yere bir şey almıyoruz. İyice araştırmacı olduk yani. Her tarafı dolaşıyoruz.
İhtiyacımız olanı uygun fiyata bulursak alıyoruz, bulamazsak eskileri tamir edip yapıyoruz.
Fakirleştik. Bunu bir defa ortaya koyalım. TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarına güvenmiyoruz. Tabii ki o gerçekçi fiyatlar değil. Gerçekçi fiyatları markete gidince anlıyoruz. Tabii bunlar hep maaşlar artmasın diye uygulanan spekülatif rakamlar, TÜİK'in rakamları. Ama gerçek enflasyonla yüz yüze karşılaştığınızda marketlerden anlıyorsunuz. Herkes alım gücü düştü. Anca en zaruri ihtiyaçları alıyor. Bakıyorum marketlere, kendim de bir ekonomistim. Özellikle irdeliyorum, inceliyorum, bakıyorum. Kasap reyonları aynen duruyor. Marketlerdeki etler durmuş etler oluyor. Sizin alasınız bile gelmiyor. Çünkü insanların alım gücü düştü. Bir et 570 lira. Nasıl bu insanlar alsın? Sağlıklı beslenebilmek için protein ürünleri almak lazım. Bir kilogram sütün fiyatı çok yükseklerde. Ekmek olmuş 10 lira. Buralarda kaç lira bilmiyorum. Ben Mersin'deyim. Silifke ilçesindeyim. İlçede olmamıza rağmen, üretim bölgesinde olmamıza rağmen insanlar zorlanıyor. Bu durumda ben üzülüyorum. Marketlerde çocuklar bakıyor, bir şeyler istiyor, anne alamıyor. Onlara çok üzülüyorum. Yani gerçekten ülke aç. Daha da zor günler bizi bekliyor. Bir an evvel hükümet yetkililerimize buradan sesleniyorum. Herkes aklını başına alsın. Biz dünyayı besleyen bir ülkeyken, çiftçilik yapan bir ülkeyken ama şimdi üretim yapamıyoruz. Çiftçi zaten ölmüş durumda. Çiftçi zaten yem alamıyor, tohum alamıyor, gübre alamıyor. Fiyatlar uçmuş durumda. Tüm hükümet yetkililerini buradan göreve çağırıyorum. Herkes aklını başına devşirsin. Herkes akılla, üretimle bir yerlere gelmeye çalışsın. Yeter artık diyorum. Saygılar, sevgiler.
Kalem şefiydim. 38 sene çalıştım. Bir. İkincisi bu adam ayakkabı yırtığıyla geldi. Adaletsizliktir. Bu marketlerin günlük akşam aldığını sabah alamıyorsun aynı fiyata. Çünkü neden? Diktatörlük yapıyor. Bu iyi bir şey değildir. Allahü Teala soracak ona. Gel diyecek. Bu dünya yalan dünya. Öbür tarafta soracak. İsterse ne olursa olsun. Bu adam iyi bir şey değildir. Eskiden peynir alırdım ben.
17,5, 20, 25, 30'du. Şimdi 200-300 lira diyor peynir. Yumurtayı alırdık. 10 bin liraya alırdık, 15'e alırdık, 20'ye alırdık. 100-150 lira diyorlar. Efendime söyleyeyim, zeytini öyle. Bütün marketlerin hepsi de akşam aldığını sabah alamıyorsun aynı fiyata. Ancak bu oradan kaynaklanıyor. Başka yerden değil. Zabıtası görev yapamıyor. Polis görev yapamıyor. Ancak kendi bildiğini okuyor. 2004 yılı emeklilerin yılı değildir kızım. Bu adam yalan söylüyor. Bu adam zamanında Kasımpaşa'da simitçi, simit satardı. Simit. Simitçiden simit alıp annesine ısıttırıp 10 kuruş alıyorsa 25, 15 kuruşa satardı bu adam. Bu adam öyle bir adam. Kasımpaşa'da Kadıköy Bostancı Karakolu'nda 2 sene de gece bekçiliği yaptım. Mahalle bekçiliği.
Oradan mı tanıyorsunuz?
Oradan beri tanırım. Evet, ben gördüm. Yırtık ayakkabı, bir de yüzüğü vardı.
Şimdi
Ben kendisini benim dairemde gördüm. Dairemde. Ya ne diyeyim ben? Ne diyeyim de ne söyleyeyim alnımın yazısına? Karaları bağladı alnımın yazısına. Sence kaç yaşında olurum?
60, 66.
43'lüyüm, 81 yaşındayım.
Maşallah. Allah uzun ömür versin.
Bu emekliye zam yapanların kim yapıyorsa hepsi bize yaptıkları zam yani 10 bin lirayla bir ay geçinsinler, ben her şeye razıyım. Bir ay fazla değil. Yani bir ay geçinsinler. Ben inanın 1 lira bile fazla almayacağım. Geçinebiliyorlarsa. Bozuk. Yani artık dikiş tutmuyor. Yani ne yaparsa yapsın. Yatırım yok. Ne bileyim yani hiçbir şekilde destekleyici bir şey yok. Şu anda vergilerle, cezalarla insanların üstünden ne kadar alırsak onunla geçiniyorlar. Yok ki, yatırım yok. Yapılan bir şey var mı? Yok. Maalesef yok. Ama hala yüzde bir 40'lık, %50'lik yaşa yaşa diyorlar. Padişahım çok yaşa. Padişah çok yaşasın, ne olacak? Hızır yok nasılsa. Vallahi eklenecek çok şey. Ya alamıyorsun ki hiçbir şey. Ne alacaksın? Şimdi içeri girdik ya, kara lahananın kilosu 20 lira. Ya kara lahana, ıspanak 30 lira. Yani eskiden ineklerin önüne dökerlerdi, inekler yemezdi onu. 30 lira kilosu ıspanak, pırasanın. Nasıl alacak insanlar?
Her şeyi birilerinin dediği gibi şeyleri küçültüyoruz. Ne demişti? Porsiyonlarımızı küçültüyoruz artık. Dert yiyor. Dertten başka bir şey yapmıyor. 3 öğün, 4 öğün dert yiyoruz. Yapacak başka bir şey maalesef yok. Çözüm nedir? Acilen bunların gitmesi. Başka türlü hiçbir şey olmaz. Yani sağ ya da sol, artık politika, siyaset diye bir şey kalmadı. Bunların gitmesi. Çünkü artık hiç kimse kimseye güvenmiyor. Güven olayı bitti. O yüzden hiçbir şekilde bunun düzeleceği yok. Yok yani. Bu kısaca bu. Bundan daha söylenecek çok şey var ama hani akşama kadar öbür emekliler de konuşsun biraz. Bakalım.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim. Görüşürüz.